Sağlık Sen Şanlıurfa Şubesi'ne üye bir grup sağlıkçı Şanlıurfa Mehmet Akif İnan Eğitim ve Araştırma Hastanesi bahçesinde bir araya gelerek hükümetin sağlıkçılara yapacağı zam politikasını eleştirdi.
Kıymetli basın mensupları, geçen hafta çarşamba günü gündeme bir haber düştü. Hükümet iki bin beş yüz ile beş bin T L arasında zam verileceğini ve konuyla ilgili yasal düzenlemenin aynı gün meclise geleceğini açıkladı. Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik koşullar dikkate alındığında hükümetin zam haberinden herkesin memnuniyet duyması gerekir değil mi? Çünkü döviz almış başını gidiyor. Artan enflasyon nedeniyle ürünlerin etiketi günden güne değişiyor. Yani para pula döndüğü için fiyatlar cep değil adeta yürek yakıyor. Hayat her açıdan ateş pahası. İşte böyle bir ortamda herkese değil hekimlere zam yapılacağı açıklandı.
Sendika adına basın metnini okuyan Sağlık Sen Şanlıurfa Şube Başkanı Reşit Doğan, hekimler hak ediyor, elbette zam yapılacak. Peki ya geride kalan yüz binlerce sağlık çalışanı, onlara zam yok mu dedi.
İlk tepkimiz hekimler hak ediyor, elbette zam yapılacak. Peki ya geride kalan yüz binlerce sağlık çalışanı, onlara zam yok mu? Onlar hak etmiyor mu oldu? Bu tepkiyi sadece bizler değil, yüz binlerce sağlık çalışanı gösterdi. Sosyal medya adeta inledi. Kısa süre içinde maalesef geride kalan sağlık çalışanlarının ücretlerinde herhangi bir iyileştirme yapılmayacağını öğrendik.
Doğan, can kurtarmak için can vermekten çekinmeyen sağlık çalışanlarının fedakarlıklarının, mücadelelerinin, gayretlerinin görmezden gelinmesine karşıyız sözlerini kaydetti.
Hekim harici yüz binlerce sa- sağlık çalışanının üvey evlat görülmesine, yok, yok sayılmasına karşıyız. Can kurtarmak için can vermekten çekinmeyen sağlık çalışanlarının fedakarlıklarının, gayretlerinin görmezden gelinmesine karşıyız. Bizim karşı olduğumuz bu. Vicdan sahibi herkesi de karşı olmaya, tepki göstermeye davet ediyoruz. Hep söylediğimiz gibi, çünkü sağlık ekip işidir. Bu hizmeti sunan sağlık çalışanları da bir vücudun organları gibi bütündür. Hemşireyi doktordan, doktoru teknikerden, teknik, teknikeri ambulans şoföründen ayrı görürseniz ve ona göre muamele ederseniz bir yönüyle hepsine kötülük etmiş olursunuz. Dahası bu şekilde davranarak sağlık sisteminin altına uymuş olursunuz.
Döviz ve pankart açan kalabalık yapılan açıklamanın ardından dağıldı.